Erkek arı çerçevesi burada bak. Hani dedim ya senin o boş verdiğini, ben de bunu, bu da boştu da bunu şey olarak verdim. Ee, altıya böldüm de verdim. Bu benim denememdi.
Oo.
Şimdi bu erkek arı gözü dolu. Şu çıkmak üzere. Şunu, ha, onu kesip alacağız.
Hangisi? Şu mu?
Geçen böyle bir tane aldım.
Bunu ne yapacaksın şimdi?
Bu çöp.
Ha.
Aslında şunu da alabiliriz de.
Şu da dolmak üzere.
Ha. Burada ana arıyı görebiliyor musun? Ana arı yok herhalde değil mi? Çekiyorum değil mi?
Çekiyorum.
Daha önce vermiş olduğumuz çerçevelerde erkek, kapanan erkek gözlerini alıyoruz. Onlar direkt eritmeye. Aslında şunu da alsak olur. Şunu da alalım. Bu varroa ile mücadele. Doğal yoldan varroa ile mücadele ediyoruz. Bunda da o kalsın. Bak yavruları görüyor musun? İçinde. Görüyor musun?
Evet gördüm.
Hı. Evet. Geri koyuyoruz. Tekrar göz örüp erkek arı atınca tekrar keseceğiz onları.
Çuvalın ucunu çekti.
Şunu koyalım mı?
Yok buraya.
Yok yok. Kat koyacağım.
Bunun üstüne koyacağım bunu.
Evet. Şimdi bunun çerçevi burada.
Şey yapalım mı? Körük söyleyeyim mi abi?
Sönmüş herhalde ya.
Çekiyor mu?
Çekiyorlar.
Evet. Erkek gözleri dolmuş.
Ortadaki birazcık şey.
O kapanmış. Şunların ikisi kapanmış. Şu da kapanmış gibi duruyor.
Sık abi sık.
Sıkayım mı?
Çıldırdılar.
Baba sıkayım mı hadi?
Şimdi evet, varroa mücadelesinde
Az da bana dönersen göreceğim.
erkek gözlerini alıyoruz. Kapanmış erkek gözlerini alıyoruz. Bunlar bizim varroa mücadelemizi. Evet, onlar imhaya gidecek. Bunu geri yerine koyuyoruz. Izgaramızı koyuyoruz. Hemen gitsene salak.
Bu taraf başı basmadım herhalde.
Evet. Katımızı da atıyoruz. Bunları istersek larvaları çıkartıp varroa kontrolü yapabiliriz. Ama ben gerek duymuyorum. Onlar direkt imhaya.